Arkadaşlar herkese selamlar. Şimdi bugünkü videomda sizlere Nintendo DS Lite Macro nasıl yapılır onu göstereceğim. Şu şekilde söktüm. Yani şöyle göstereyim en başta size. DS Lite'ımız bu şekilde arkadaşlar en başta. Şimdi açtığımızda şöyle göstereyim. Üst ekran çalışmayan DS Lite'larınız elinizde varsa bunu şu arka vidalarından söküp, gördüğünüz gibi arka vidalarından söküp çıkartalım. Ondan sonra bu şekilde göstereyim ben size. Üst ekranın giriş yeri. Onu da çıkardıktan sonra da kasamız çıkıyor. Bu şekilde kasamız çıkmakta. Ondan sonra arkadaşlar bu alt ekranı bırakıyoruz. Ve alt ekranın çalışması için şöyle bir direnç kablosu takacağız. Onu da göstereyim ben sizlere. Şimdi bu direnç kablosu 330 ohm olacak. Bu şekilde arkadaşlar. Direnç kablosu. 330'luk alsanız bu tam olmakta. Şimdi bunu nasıl bağlayacağınızı göstereceğim ben size. Şimdi şurada 4 tane küçük yer var. Şöyle parmağımla göstereyim sizlere ya da şöyle göstereyim. 4 tane küçük yer var. Bu direnç kablosunu şöyle hemen göstereyim nereye bağlayacağınızı. Bakın. Şöyle tutayım. Şimdi bir tanesini buraya lehimliyoruz. Bir tanesi hemen üstüne lehimliyoruz. Bu şekilde. Hoparlör içinde hemen üstte lehimlediğimizin yanında olan var. O da şöyle söyleyeyim. SPL olan yere ve ekranın altında olan var bir yerde. Hemen ekranın altında. Orayı da söyleyeyim size. V G A yok. V G N D olan bir yer. Bu şekilde hemen. Bu şekilde.
Şuraya lehimliyoruz. Lehimledikten sonra ben bu şekilde arkaya aldım. Zaten mecburen arkaya alıyoruz. Arkaya almazsak başka bunu çıkarmamız gerekiyor. Bunu da çıkarmamıza gerek yok. R4 kartlarınız varsa elinize takıp da daha güzel oynayabilirsiniz DC, daha doğrusu Advance oyunlarını. Ama kasada buna yer açmak için, bu hoparlöre yer açmak için kalemlik yerini çıkartmak zorunda kaldım. Bu şekilde kalemlik yerini çıkardım ama şuradan ufak bir kalem yerini kestim. Çünkü buradan gözükmesin diye. Daha sonra bunu boyadım. Öncelikle boyama işleminde arkadaşlar zımpara yapın. Zımpara yaptıktan sonra bir beyaz sprey boyayla bir sprey boya atalım. Beyaz sprey boya. Onun arkasından kırmızı renk, mavi renk, hangi renk isterseniz o şekilde bir boyama yaparsanız daha iyi olur sizin için. Ve ondan sonra vernik vardı benim elimde. Vernik sürdüm ben. Daha güzel oldu boya oturdu yerine. Önünde bu şekilde yaptım arkadaşlar. Buraları kestim. Zımparalarını çıkardım. Buraya beyaz bir şey bulup da yapıştırdım. Ve altın rengine boyadım. Bu şekilde göstereyim size. Ayrıyetten de led ışığı için buraya bir yer açtım. Siz de yapabilirsiniz bunu. Şimdi ben bunu toplayacağım arkadaşlar. Topladıktan sonra nasıl çalıştığını hep beraber görelim. Evet arkadaşlar, cihazımızı topladım. Şimdi şu şekilde göstereyim ben sizlere. Tuşlarını yaptım, hoparlör girişini yaptım. Dediğim gibi buradan gözükmemekte içi. Pilini taktım. DC yerini açık bıraktım bu şekilde. Şimdi bir oyun takalım. Deneyelim cihazımızı. Sesi ama çok süper duyulmamakta. Onu söyleyeyim ben sizlere öncelikle. Yani iki hoparlör yapmamız için arkadaki şeyi çıkarmamız lazım. DC yerine. Yani sesi nasıl duyuluyor? Bu şekilde göstereyim. Yani bu kadar bir ses duyulmakta. Ama bence yeterli. Hatta ben bunu değil de bir tane Mario Kart oyun takayım sizlere. Onu göstereyim. Bunu şimdi kapatalım. Mario Kart oyunu takalım. En azından yan tuşlarda nasıl oynadım onları da görmüş oluruz. Işığımız buradan kısıp açabiliyoruz yine aynı şekilde. Yine güzel bir cihaz oldu.
Bu şekilde arkadaşlar oyunumuz. Hani zevkli bir şekilde, hani mikro yerine makro oldu bu. Biraz daha büyük. Oynanabilir yani. Siz de yapmak isterseniz yapabilirsiniz evde. Hani üstü DS'nizin bozuk DC varsa elinizde DS Lite elinizde bozuk. Bu şekilde boyayıp güzelce ne. Şöyle sesi tekrardan göstereyim. Dediğim gibi iki tane hoparlör olması için bunu iptal, ama bunu iptal etmemize gerek yok. RD 4 kart takıp da buraya bunun içine Advance oyunları, Color oyunları, DMG oyunları atıp da oynayabiliriz. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.